Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı ama tablo maalesef hala kötü. Durum kritik. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin bugünkü tabloya bakalım. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Bugün üç yüz elli yedi bin sekiz yüz elli üç kişiye koronavirüs testi yapıldı ve yirmi dokuz bin yüz dört kişiye ise vaka tanısı yani pozitiflik tanısı konulurken iki yüz on altı kişiden ise üzen haber geldi. Baktığımızda otuz iki bin yüz on dokuz kişi bugün itibariyle iyileşti. Ancak aktif vaka sayımız hala çok yüksek seviyelerde. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda bugün üzen haber sayımız iki yüz on altı. Kaybettiğimiz kişiler kendilerini önlem almamış olsalar bile ama diğer insanlar salgınla mücadelenin gereklerini tam olarak yapsalardı sonuç çok farklı olacaktı. Bulaşma ve üzen haber sayıları zincirleme ihmal sonucu gerçekleşiyor. Aşılarımızda olalım, tedbirlere uyalım dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Dünkü tabloya baktığımızda dün üç yüz elli beş bin dört yüz kırk iki kişiye test yapıldı. Bugün üç yüz elli yedi bin sekiz yüz kişiye test yapıldı. Test sayısına baktığımızda çok büyük bir fark yok ve dün yirmi dokuz bin üç yüz seksen altı vaka çıkarken bugün yirmi dokuz bin yüz vaka çıktı. Dün iki yüz yirmi yedi kişiden üzen haber gelirken bugün ise iki yüz on altı kişiden üzen haber geldi ve dün otuz bir bin on sekiz kişi iyileşirken bugün otuz iki bin yüz on dokuz kişi iyileşti. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.